Abi gidiyorlar.
Mışmayız. Bugün arkadaşlar gece yarısı olmuş video çekiyorum. Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kaan var. Introsunu yaptı ve şarkısını hazırlayacak. Ee, video gönderecek arkadaşlar. Kanalın adı Silver Maceraları, tekrar söyleyeyim. Hmm, ne haber Kaan?
İyiyim. Senden ne haber?
Ben de arkadaşlar namazdan geldik. Ya çok rahatsız ediciydi bugün. Neden diyorsanız bilmiyorum. Nereye? Hmm. Yaz tatili oldu arkadaşlar. Video çok gelmeyebilir bu zamanlar. Çünkü tablete çok girmiyorum. Ama gireceğim. Yarın yarın da video çekebilirim. Ya çekebilirim. Evet. Kaan. Ne oluyor? Abi. Arkadaşlar clean up yapacağım. Şu adamlara sinir oldum. Oradan da bir sürü adam var. Ay şu adamı da alalım. Bak. Neyse adamlar oraya gidiyor. Biz oraya gidelim. Hayırdır la? Abi arkamdan kesin o adam geliyor. Evet. Ciddiyim, o geliyor. Uuu. Gebersen. Sen de geber. Sen de mi geleceksin? Ya bir kişi daha geliyor. Abi.
Şimdi benim intro hangisiydi?
Evet arkadaşlar. Şu an çok zorlu bir maç. Herkes birbirine dalıyor. Neyse yemeğimizi yedik ve şu adamı koşalım ve öldürelim. Çünkü o adam görünmezdi. Beni kesebilirdi. Ya da <gasps> ay ner neredeyim? Ha, korktum arkadaşlar. Ya map yüklenmesine sinir oluyorum. Yüklenmemesine. Abi kaçma ya. Arkadaşlar hiç arkasına bakmıyorlar. Bir arkanıza bakın. Bir var mı? Kaan da ikram yiyor. Bana da ikram et.
Ha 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 ha.
<laughs> Artık arkadaşlar Türk bu. Kara galiba Türk.
Ya ne oluyor? Ya bir de canım az. Adamla savaşıyorum. Arkadaşlar bu C C. Ya yeter. Kaç kişi dalıyor? Öf. Şuna girelim. Şu V I P istemesine sinir oluyor. Evet. Intron oldu mu?
Bilmiyorum.
Ay. Arkadaşlar daha oyunun başlamasında çok var. Ben videoyu durdurayım hemen.
Bakmam lazım
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm.
maalesef.
Arkadaşlar şu an rahatsız oynuyorum. Sandalyede oynadım.
Ya videolar açılmıyor.
Abi ne oluyor? Ben şu an neredeyim abi?
Adı ne lan pazarda? Pazarda pazarda pazarda.
Abi. Arkadaşlar bir, bir, bir durun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Armor noktayı oynayayım dedim. Ee, ya abi. Ne gülüyorsun Kaan? Arkadaşlar Kaan bana gülüyor. Çünkü ezik YouTuber'ım diye. Çünkü öbür kanalını kapattı arkadaşlar. Yeni kanal açtı. Dediğim gibi. Niye kaç kere diyorum? Vlogda da dedim, bir videomda da dedim. Şarkı söylüyor şu an. Sesli de söyleyebilirsin. Ya burun çekme. Arkadaşlar camide burun. <laughs> Neyse geç. Ya. Can doldurma alalım. Hemen şöyle yapalım. Kaan oyunumu mu görüyorsun? Çünkü çok iyi oynuyor. Ne oldu? Ne oldu? Ya sesim duyulacak kesin.
Ya arkadaşlar Jennifer Lopez'in şarkısını da taktık ha. Ya ne istiyorsun Jennifer Lopez'den? Gitti. Zuma zuma zum. Hack adam. Direkt canı da alıyor. Abi dur. Rahat olacağım bir yere gitmem gerek. Arkadaşlar. Buraya mı geçsem, buraya mı? Bari buraya geç. Yok. Böcek var arkadaşlar. Ne var böcek? Yok. Arkadaşlar geçtim yerime.
Knock knock.
Ya. Arkadaşlar korku seansını izleyin, çok güzel. Ne Kaan, aklıma o geldi. Ya. Hiç korkunç değil arkadaşlar. Ve hiç sekiz verilecek bir film. Ya son durak. Son durağı izlemeyin. Çünkü artı on sekiz. Ya Kaan ne habire <laughs> yapıyor. Habire yapıyor Kaan. Ya bir oynayışıma bir şey oldu. Ya al işte. Gıcık olduğum şey geldi. Oo! Kaç kişi doluyorsunuz? Ya. Bir yirmi beşinci seviye olamadım. Camide pat. Kaan o ne?
Bir şey değil.
Introlara bakıyor arkadaşlar. Bana da intro yapacak Kaan. Yapacaksın.
Hı hı.
Ya?
Tamam dedim.
Buldun mu şarkını?
Bulunca söylerim zaten.
Abi dur. Hı. Tamam arkadaşlar. Ya abi.
Try everything.
Yeter yeter. Ya ne oluyor Kaan?
Ya.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Ya.
Ya.
Ya ondan mı geliyor? Arkadaşlar. Nerede bir şey oldu? Korktum mu? Ne oldu daha demin?
Bilmiyorum.
Neyse. Ben de videoyu bitireyim. Arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Direkt dal adam. Dalacağım arkadaşlar. Ya. Öyle arkadaşlar. Neyse bir dakika görüşürüz.